Merhaba, bugün size masaj aletlerini tanıtacağım. Bu masaj aletinin e, ikisi de aynı aslında. Hiçbir farkı yok. Sadece birinde Relax Super Tone olarak yapılmış, piyasaya sürülmüş. Birinde Relax Spin Tone olarak. İkisi aynı, sadece kutu farkı var. Başka bir şey yok. Hemen açalım. Kutudan bir adet masaj aleti, üç adet başlık çıkmakta. Bir adet kullanım kılavuzu çıkmakta. Ürün bu şekilde ağır, sağlam bir ürün. Şuradaki doku böyle yumuşak bir doku, tutmak için elde rahat olsun diye yapılmış. Hem bu tarafında hem bu tarafında. Hız ayarı kademeli bir şekilde yine. En sola geldiğinde kapanıyor. En sağa geldiğinde en yüksek şekilde. Kablosu gayet yeterli bir uzunlukta kablosu var. Bazı müşterilerimiz sanırım ürün başlığını çıkarmakta sorun yaşıyor. Aslında biraz sert davranılıyor, öyle davranılması lazım. Çünkü sert yapılmış ona göre. Çünkü titreşimli bir ürün. Hızlı bir şekilde bu taraftan çekiyoruz, zaten yapılmış. Gördüğünüz gibi. Bu vücudunuzda daha kolay hareket edebilmesi için yapılmış bir malzeme. Bu da başlığımız. Sökelim. Yine aynı sökme takmalı başlık. Sert olabilir çünkü sökme takma olduğu için söktük. Bazıları ürünlerde e, burada gevşeme olabilir. Bu vidayı sıkabilirsiniz. Şöyle bir başlığımız daha var. Takabiliriz direkt. Şöyle zımparalı törpü başlığımız var. Yine böyle toplu başlığımız var. Getiriyoruz. Baskı uyguluyoruz. Yine aynı burayı da baskı uyguluyoruz. Bu kadar. Sitemizden satın alabilirsiniz.